Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzun içerisinde sizlere günün öne çıkan kripto haberlerinin incelemelerini yapacağım. Yine günün öne çıkan kripto paralarının teknik grafiklerini hep beraber inceleyeceğiz. Video içerisine geçmeden önce yine her zamanki gibi hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Beni Twitter'dan Ahmet Zd ismini aratarak veya açıklamalar kısmında bulunan linkleri tıklayarak takip edebilirsiniz. Kanalıma destek vermek isteyen arkadaşlarım bu videoyu beğenir ve yorum yaparsa sevinirim. Hadi şimdi isterseniz geçelim videomuzun içeriğine. İlk haberimiz Avrupa tarafından geliyor arkadaşlar. Dünyanın ilk altın ve Bitcoin destekli borsa yatırım ürünü piyasaya çıkmış vaziyette. Burada baktığımızda ETP olarak isimlendiriliyor bu ürün arkadaşlar. İçerikte Bitcoin artı altın. Bunu bir yatırım aracına dönüştürmüşler ve insanları buna yatırım yapabilmek için teşvik etme aşamasında görünüyorlar. Gayet makul ve mantıklı bir aslında yatırım aracı olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle altını çizdikleri şey uzun vadeli bir yatırım ve enflasyon koruma aracı. Bunun söylemi içerisindeler. İlerleyen süreçlerde bakalım Avrupa'da ne kadar yankı bulacak, bunları hep beraber göreceğiz. Sıradaki haberimiz Shiba ve Ethereum ile ilgili arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Ethereum balinalarının en çok alım sattığı projelerden bir tanesi Shiba Inu Token'dı. Son zamanlarda biraz geriye düşmüştü Shiba Token fakat yine number one olma yolu içerisine girdi arkadaşlar. Daha doğrusu top 1 içerisine girdi. Şu an Ethereum balinalarının en çok alıp sattığı token olarak karşımıza Shiba Inu Token çıkmakta. Bunu da kesinlikle bir kenara not edin. Bakın arkadaşlar, balinalar, büyük balinalar, market maker'lar bu gibi düşüş dönemlerinde, akümülasyon dönemlerinde genel market durumuna baktığınız zaman birazdan Shiba Token'ın genel market durumuna da bakacağız, tekniğine yani. Orada göreceksiniz zaten. Genel görüntüde bir akümülasyon döngüsü var. Bu döngülerde toplarlar. Bu bakımdan bu gibi haberleri kesinlikle, bu gibi verileri kesinlikle çok dikkate almamız gerekiyor. Sıradaki haberimiz yine Ethereum balinaları ile ilgili. Bunların yapmış olduğu hareketler. Bakınız 17 milyon dolarlık Sand token aldılar son dönemlerde arkadaşlar. Yine aynı şekilde Ethereum balinaların en çok alıp sattığı tokenlardan bir tanesi Sand. Bunu da kesinlikle not alalım. İlerleyen dönemlerde kesinlikle işimize yarayabileceğini düşünüyorum. Akümülasyon döngüsü iki tırnak diyorum ve diğer haberimize geçiriyorum. Peki bu haber Ripple CEO'sundan geliyor. Enteresan bir haber arkadaşlar. Enteresan bir aslında açıklama, bunu sizlere göstermek istedim. Şimdi şunu da buraya gelmişken ifade edeyim arkadaşlar. Başlıklarımızda ve kapaklarımızda aslında şu şekilde bir kullanım yapıyoruz veya hazırlığı şu şekilde yapıyoruz.
Videomuzun içerisinde en öne çıkan haber hangisi ise, en çok dikkat çeken haber hangisi ise bunu ana tema olarak uyguluyoruz ve sizlere sunuyoruz aslında arkadaşlar. Hani bazen göze enteresan bir şekilde çarpıcı geliyor. Hani yanlış anlaşılma olmasın. Tamamen maksadımız ve amacımız bu şekilde sizlerin huzuruna sunabilmek diyelim. Şimdi haberin içeriğine geçtiğimiz zaman Ripple CEO'sundan bir açıklama, bir enteresan söylem olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bloomberg'e yapmış olduğu bir açıklama bu. Gezegende XRP'nin menkul kıymet olduğunu düşünen tek ülkenin Amerika Birleşik Devletleri olduğunu söylüyor. Burada aslında önemli olan ve enteresan diyebileceğimiz şey Garlinghouse'un şirketin zaten davayı kaybetmiş gibi çalıştığını söylemesi. Tamam, yani burada bu enteresan bir söylem. Buraya aslında hazır olduklarını ifade ediyor. Eğer olası böyle bir durum olursa piyasanın genel beklentisini de söylüyor. Yani herkes Ripple şirketini, yani şirketimizin bu davayı kazanabileceğini düşünüyor aslında diyor. Fakat biz davayı kaybetmiş gibi çalışıyoruz diyor. İçeriye birazcık daha girip baktığınız zaman Amerika'da olası bir dava kaybı söz konusu olursa bize sahip çıkan farklı bir ülkede, farklı yatırımcılarımızın bulunduğu ülkelerde biz işlemlerimizi sürdürebilecek potansiyelde ve kapasitedeyiz diyor aslında baktığınız zaman. Ripple CEO'su böyle bir açıklama yapmış. Sizlere de enteresan gelebileceğini düşündüğüm için paylaşmak istedim. Peki şimdi Gate.io'nun terminaline geldik ve genel piyasa görüntüsüne bakıyoruz. Arkadaşlar Bitcoin 39.300 dolar seviyelerinde. Ethereum 2900 desteğini kırmak üzere yine 2890 civarlarında seyrediyor arkadaşlar. Özellikle Doge bir circle'a girdi, tekrardan hop aşağı doğru indi. Yani bir yine fake hareket yaşadı ve şu an tekrardan %10'a yakın bir düşüşle 0.14 dolar seviyelerinde tutunuyor. Gate Token 6.20 dolar seviyelerinde arkadaşlar. Genel piyasa görüntüsü yine negatif durumda. Özellikle mesela Ape Token'da yine enteresan yükselişler görüyoruz. Onun haricinde dün size söylemiş olduğum Step.ape Token'ın %51 daha yukarıya gittiğini bugün görmekteyiz arkadaşlar. Bu tarz projelere bakın, ciddi projeler ulaşabilmeniz için Gate.io tarzı borsalara üye olmuş olmanız gerekiyor. Eğer üye değilseniz açıklamalar kısmına referans linki bırakıyorum. Oradan indirimli bir şekilde üyelik gerçekleştirebilir ve bu tarz projelere hızlı bir şekilde ulaşım sağlayabilirsiniz diyelim. Peki The Sandbox projesine geldik ve akümülasyon döngüsünü aslında görüyorsunuz. Şöyle bir alan içerisinde akümüle oluyor arkadaşlar. Bu akümüle alanın dip bölgesi 2.30 dolar seviyelerinde bulunmakta. 2.30'un altına kırılımlar birazcık enteresan işler ortaya çıkartabilir. Bu bakımdan bu seviyeleri takip etmemiz lazım. Özellikle önemli bir breaker bölge var. Yukarıda 3.93-4 dolar seviyelerinde. Buranın geçilmesi de yine enteresan hareketleri Sand projesi için yukarıya doğru getirebilir. Ape Token'a geldiğimiz zaman önemli bir hareketlenme içerisinde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Özellikle Metaverse dalgasından kaynaklı ciddi yükselişlere hala gebe olduğunu söyleyebiliriz. Şu an ilk hedeflediği bölge 19.50 dolar, daha sonra yukarıdaki 20.74 dolar seviyeleri kısa vadeli hedef olarak gözükmekte.
Destek olarak da aşağıda bulunan 17.44 dolar seviyelerinin altındaki kapanışlara dikkat etmek şart. XRP'ye geldiğimizde arkadaşlar destek seviyesinin hemen üzerinden yani 0.62 seviyelerinden bir tepki alarak yukarı doğru hareketlendiğini söylemek gerekiyor. Burada ilk hedefleyeceğimiz bölge tekrardan 0.70 dolar seviyeleridir. Yukarıda 0.80'in en önemli direnç olduğunu kısa vadeli hatırlatmak gerekir. Evet, Dogecoin'e geldik arkadaşlar. Önemli bir yükseliş, daha sonrasında bir fake hareket olarak kalması ve tekrardan düşüş. Şu an destek bölgemiz en yakında 0.137 dolar seviyelerinde bulunuyor. Hedefleyeceğimiz yine aynı seviye 0.17 dolar bantları. Burada topumuz hala geçerlidir. 0.17'nin geçilmesini bekleyeceğiz ve sonra tekrardan olacaklara bakacağız. Evet, Shiba'da size söylemiş olduğum akümülasyon alanı tam olarak burası bakın arkadaşlar, önemli bir toplama süreci şu an için hala devam ediyor. Yatayda 0.0'ları saymadan söyleyelim hatta 20.43 seviyelerinde bir destek, önemli bir destek alanı bulunuyor. Bunun altında kapanış olmadığı müddetçe akümülasyon döngüsü devam edecektir. Tepe bölgemizde 34.45 seviyeleri olarak gözükmekte. Bu seviyelerin üzerinde kalabilirse günlük olarak arkadaşlar teknik anlamda daha sert yükselişlere gebe olduğunu söyleyebiliriz Shiba token'ın. Evet, Near protokol önemli düşüşler yaşadı arkadaşlar. Kısa vadeli olarak destek bölgemiz 12 dolar seviyelerindeydi. Kendisi 12.40 dolar seviyelerinden tepki alarak bugün yukarıya doğru hareketlendiğini görüyoruz. Şu an önündeki ilk hedefleyeceği seviye 14 dolar bantlarıdır. Burası önemli bir direnç bölgesi olarak daha önceden çalışmıştır. Bunu ifade etmiş olalım. Bakın bu seviyelerden anlamamız gerekiyor. Evet, Waves projesine geldik. Bugün bir yeşil mum yapma gayreti içerisinde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Önünde 17.30 gibi bir destek bölgesi bulunuyor. En yakın direnç bölgesi diye düzeltelim. En yakın destek bölgemizde 14.95 dolar seviyelerinde. Aşağıda daha majör bir desteğimiz var 12 dolar seviyelerinde. Buraya gelirse çok güzel bir alım bölgesi olabilir teknik anlamda. Bir sonraki direnç bölgesi de 22 dolar bantlarında bulunuyor. Bunu da hatırlatmış olalım. Evet, Sun projesine geldik. Sun grafiğini beğeniyorum arkadaşlar. Çünkü bir tobo görüntüsü var. Bakın çok güzel bir sol omuz baş ve sağ omuz oluşumu söz konusu. Burada bekleyeceğimiz seviye 0.0179 seviyelerinin geçilmesi olacaktır. Burası geçilirse hedefleyeceğimiz bölge 0.0247 dolar seviyeleri olarak hala güncelliğini koruyor. Destek bölgemiz şu an için 0.0133 dolar seviyelerinde gözükmekte. Evet, Band projesinde de çok önemli bir talep bölgesinde bulunduğumuzu söyleyelim. 3.17 dolar seviyeleri önemli talep bölgeleri arkadaşlar. Fakat burada Tobo'ya benzer, daha doğrusu Obo'ya benzer bir görüntü olduğunu da ifade etmiş olalım. Buradaki desteğin önemi gerçekten çok mühim arkadaşlar. Aşağı kırılırsa birazcık daha teknik anlamda iniş söz konusu formasyon bazlı olarak. Eğer tutunabilirsek ilk hedefleyeceğimiz bölge 4.20, daha sonra 5.56 dolar seviyeleri olarak gözüküyor. Akro projesinde bakın desteği kaybetmiş olduğumuzu söyleyelim arkadaşlar. Destek bölgemiz 0.01 dolar seviyelerinde bulunuyordu. Buranın altına kırılım geldi. Retest yapıldı ve düşüş onayı alındı. Şu an için Akro'nun hedeflediği seviye 0.0082 dolar bantları arkadaşlar. Yukarıda eğer 0.1'in üzerine atabilirse birazcık daha güvenli bölgede olacak.
Fakat buranın altında kaldığı her gün hedefi 0.0082 olarak güncelliğini koruyacaktır. Evet, Mina protokole geldik arkadaşlar. Aynı şekilde önemli desteklerin kırılımının gerçekleştiğini görüyoruz. 2.17 en önemli destek seviyemizmiş. Buranın altında bir sonraki desteğimiz 1.89, daha sonra 1.61 dolar seviyeleri destek olarak gözükmekte arkadaşlar. Düşüş trendi hala devam ediyor. Muhtemelen 2.5'ların üzerinde kapanış yapabilirse bu trendten kurtulacak ve önünde çok önemli bir breaker bölge olan 3.10'lara kadar bir yükseliş görebiliriz. 3.10'un geçilmesiyle birlikte fiyat 4 dolarlara kadar hızlı bir hareket edebilir. Bu şekilde takip etmekte fayda olacaktır. Evet, Dent projesine geldik. Dent'te önemli iki tane alan var arkadaşlar. Birisi şurada bulunan imbalance, bir tanesi de aşağıdaki order block seviyeleri. Ben ortalama söyleyeceğim. 0.2 ile aşağıda bulunan 0.16 seviyeleri destek olarak sıfırları saymadan hatırlatalım bunları. Gözüküyor. Bu bölgeler önemli talep bölgeleri olacaktır. Kaldı ki imbalance bölgenin tepe bölgesi olan 0.0022 seviyelerinde tutunduğunda fiyatın görmekteyiz arkadaşlar. Olası yukarıya dönüşlerde ilk direnç bölgemiz 0.26, daha sonra yukarıda 0.34 seviyeleri olarak karşımıza çıkacaktır. Peki arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.